Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Robot süpürge 3121 yeni olan, hatta şu anda resmi sitede satışı dahi yok arkadaşlar. Ürün ilk önce tanıtım için bize geldi ve o yüzden size hem göstermek istedim nasıl bir şey olduğunu. Biliyorsunuz bunun daha önceden siyah olan modeli vardı. Hem bu birazcık daha küçük hem de pratik olarak yapılmış olan süpürgelerden biri arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce tabii burada hemen açılış konumunu da ben size bu esnada göstereyim arkadaşlar. Ve buradan QR kodla da istediğiniz zaman da direkt de bütün detayların hepsini de görebilme şansınız var. Arkadaşlar şimdi bunun için size özellikle bakın yere düşmemesi için yan kısımlarda gördüğünüz gibi bir deneme yapacağım. Hem siz de bu esnada görmüş olacaksınız da arka kısımlarında. Şimdi çalıştırmaya başladım bakın. Otomatik kendini korumaya nasıl oluyor arkadaşlar. Bakın kesinlikle hiç aşağı kendini atmıyor. Tabi diyormuşum kendisi fırlıyormuş. <laughs> Şu anda gördüğünüz gibi bakın otomatik algılama özelliğinde. Bu arada ürünün özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar burada GYRO navigasyon sistemi ile temizlik rotası bunda çizebiliyorsunuz ve Türkçe mobil uygulaması var ve bununla da Wi-Fi bağlantı özelliklerine kadar yapabilme şansı var. 110 dakikaya kadar da çalışma imkanı var ve 2600 mAh'de pil gücü var. Mop yapabiliyor bu arada. İstediğiniz zaman mop özelliğini seçebilme ve 5 farklı modda da temizlik yapabilme şansı da var. İstediğiniz zaman gece çalışmasında dahi gece modu özelliğine kadar da var. Şimdi ürünümüzü bakalım yere bırakalım nasıl bir pozisyon alacak. Evet, yerdeki konumunda da şu anda bıraktık. İstediği her köşeyi bakalım nasıl oluyor. Dip köşelere kadar rahatça alabiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi bulunduğu ortamı direkt algılamasını yaptı ve aynı şekilde gidiyor. Ön kısımlarındaki korumayla da hemen kendini direkt korumaya çekiyor. Ön kısımdaki bu arada aparatı direkt hareketlidir arkadaşlar. Hemen vurduğu an bekliyor. Algılama yapıyor. İç kısmındaki bulunan temizleme haznesi ve fırçasını görebiliyorsunuz. Kendi içerisinde direkt saklı olarak çıkartmak istediğiniz zaman da kolayca da rahatça çıkartılabiliyor. Alt kısmına baktığımız zaman da iki tane fırçası ve aynı şekilde içeri alan hazneli fırça olarak var. Bunlardan iki tane de yedek olarak mevcut var. Bu arada tekerler hareketlidir. O yüzden halının yüksekliğine göre de direkt yükseltme özelliği de yapabiliyor.
Bir adet de kendi şarj ünitesi vardır. Tabi bunu fişe takılı olarak bıraktığınız zaman otomatik direkt algılama ve rota sistemiyle de tekrar da yerine dönebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen de haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere.